Merhabalar değerli meslektaşlarım, ben Gökhan Yavuz. My Home is My School eTwinning projesi kapsamında hazırlamış olduğumuz Web iki araç tanıtım videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere tanıtacağımız Web iki aracımız ise learning hubs nokta org uygulamasıdır. Bu videomuzda sizlerle beraber learning hubs nokta org nedir, Learning Hubs ile hangi uygulamaları gerçekleştirebilirim ve Learning Hubs'ta nasıl oyunlar oluşturabilirim gibi sorularına cevaplar arayacağız. Learning Hubs nedir? learning hubs nokta org etkileşimli öğelerle eğitim ve öğretim süreçini desteklemek için yapılmış bir Web iki aracıdır. Türkçeleştirecek olursak uygulama oluşturma platformu da diyebiliriz. Burada mevcut uygulamalar var. Biz o uygulamalara yeni içerikler ekleyebilir. Kullanıcılar tarafından yeni öğeler oluşturabilirsiniz. Gerekirse öğeler yeniden şekillendirebilirsiniz. Buradaki amaç tekrardan kullanılabilen öğelerin bir araya getirilmesi ve kamuoyunun hizmetine sunulmasıdır. Tamamen ücretsiz bir uygulama alanıdır. Learning Hubs ile hangi uygulamaları gerçekleştirebilirim? Sizin okul öncesinden mesleki eğitime kadar her türlü alanda, her türlü farklı branşta oluşturabileceğiniz burada hazır uygulamalar var. Biz o uygulamalara gireceğiz, tıklayacağız ve düzenleyeceğiz. Düzenledikten sonra bu uygulamaları öğrencilerimize paylaşacağız. Peki bu uygulamalar arasında hangileri varmış? Eşleştirme oyunu, gruplara doğru eşleştirme, sayı doğrusu, normal sıralama, serbest metinli cevaplar, resim üstünde eşleştirme, test, boşluk doldurmalı metin, uygulama demeti, kim milyoner olmak ister oyunu, film veya ses dosyasını uygulamayla kullan, gruplu yapboz, çengel bulmaca, kelime yığını, adam asmaca ve eşini bul gibi bu uygulamaları biz çok rahat bir şekilde kullanarak kendimize, dersimize uygun, kazanımıza uygun çok güzel oyunlar ve uygulamalar oluşturabiliriz. Peki şimdi learning hubs nokta org uygulamasını tanıttıktan sonra şimdi learning hubs nokta org uygulamasında nasıl uygulamalar oluşturabilirim ona gelelim. Google'a geliyoruz. learning hubs nokta org yazdığımız zaman karşımıza gelen ilk sayfa linki tıklıyoruz ve karşımıza tıkladığımızda karşımıza böyle bir ekran geliyor. Ekrana bakacak olursak learning hubs nokta org'un kendi adı ve, e, logosu var. Ve üst menüye bakacak olursak uygulamaları arama, uygulamaları incele, uygulama oluştur ve giriş kısmı var. İşte biz uygulamaları oluşturabilmek ve kullanıcılar tarafından yapılmış olan uygulamaları inceleyebilmek amacıyla mutlaka buna bir giriş yapmamız gerekiyor değerli öğretmenim. Giriş butonuna bastıktan sonra bize böyle bir ekran geliyor. Learning Apps hesabınıza giriş yapınız diyor. Hesabımız varsa giriş yapacağız. Hesabımız yoksa yeni hesap oluşturacağız. Yeni hesap oluşturabilmek için tıklıyoruz ve buradaki gerekli bilgileri giriyoruz. Girdikten sonra kullanma şartlarını kabul ediyorum. Bilgilendirmek istiyorum. Mesaj gönderebilecek kısımlarınızda Tıkladıktan sonra güvenlik kodu var. Güvenlik kodunu girdikten sonra hesabınız oluşmuş oluyor. Hesabınızı oluştur dedikten sonra buradaki vermiş olduğunuz e-postanıza bir link geliyor. Linke tıkladığınız zaman learning apps nokta org uygulamasına giriş yapıp buradaki uygulamaları inceleyebilir ve uygulamaları oluşturabilirsiniz. Şimdi benim daha önceki hesabım olduğu için ben giriş kısmına giriyorum ve açılan sayfaya da kendi kullanıcı adımı ve şifremi giriyorum. Girdikten sonra giriş kısmına bastım. Giriş kısmına bastıktan sonra meslektaşlarım karşıma, e, aynı ekran geliyor. Ama gelirken de altına da iki tane daha üst menü eklenmiş olarak geliyor. Sınıflarım ve uygulamalarım. Ve üst kısmında da benim kullanıcı adım ve profil resmim var. Sınıflarım kısmına gelecek olursak buradaki sizin sınıfınıza uygun bir kullan-, e, aktivite oluşturup bu sınıfla paylaşabilirsiniz. Paylaşabilmek için de mutlaka bir sınıf oluşturacağız. İşte sınıfımız okul öncesi A sınıfı, mor menekşe sınıfı, sümbül sınıfı gibi sınıf oluşturuyorsun ya da birinci sınıf, ikinci sınıf diye yazdıktan sonra burada öğrenci hesapları var. Öğrenci hesaplarına geliyorsunuz. Geldikten sonra burada öğrencinize hesap oluşturabilir veya davet edebilirsiniz. Hesap oluşturmak için de mesela öğrencisi Asım olsun, soyadı da Türk olsun. Yazdık ve isimleri transfer ettik. Bize otomatikmen giriş adı ve şifre veriyor. Bunu öğrencinizle paylaşırsanız öğrenciniz bu şifreyle girdiğiniz zaman buradaki uygulamaları inceleyebilir ve buradaki sizin oluşturduğunuz uygulamaları görebilir veya kendisi uygulama oluşturabilme şansı vermiş olursunuz. Burada, e, sadece emin olun ki buradaki çocuklar, e, amacımız medya okuryazarlığını kazandırmak yani öğrenciler hesabını oluşturmuş hesaplarıyla, e, uygulamalar yayınlayamıyorlar ama burada, burada farklı uygulamaları yakından inceleme şansına sahip olabiliyorlar. Uygulama oluşturabilir fakat yayınlayamıyorlar. Uygulamaları inceleme kısmına geldiği zaman burada farklı farklı kategori var. Almancadan İtalyanca'ya kadar ya da ne bileyim matematik, müzik, tarih, sosyal bilgiler, coğrafya gibi her türlü kategoride istediğiniz kategoride alanda burada yapılmış kullanıcıların tarafından yapılmış uygulamalara ulaşabilirsiniz. Biz uygulama oluşturmak için uygulama oluştur kısmına basıyoruz. Bastıktan sonra bize böyle bir sayfa geliyor. Az önce saymış olduğum uygulamalar tek tek karşımıza geliyor. Bakın burada bize kısaca tanıtım da veriyor. Bir fikriniz olsun. Bizim fikrimiz ne ya da kazanımımız ne? Biz kazanımımızı çocuklara nasıl e, kazandırabilmek için hangi uygulamayı yapmamız gerekiyor? Sayı doğrusu üzerinden mi göstermem gerekiyor? Eşleştirme oyunu mu, test mi yapmam gerekiyor? Bilgi yarışması mı yapmam gerekiyor? Serbest metin cevaplar mı yapmam gerekiyor? Bunu önce bir karar verip seçiyoruz. Seçtikten sonra ne yapacağız? Oradaki bilgileri güzelce düzenleyeceğiz. Düzenledikten sonra kaydedeceğiz. Kaydettikten sonra uygulamalarımıza kaydolur. Uygulamamızı kaydettikten sonra e, oluşturduğumuz uygulamayı tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra aşağı doğru biraz indiğimiz zaman bize link verecek. Linki de öğrencilerimize veya halka açık bir şekilde herkese paylaşabilirsiniz. Bunu Facebook'ta, Instagram'da, Twitter adreslerinizde paylaşarak e, uygulamanızın farklı insanlar tarafından oynanmasını sağlayabilirsiniz. Mesela biz gruplara doğru eşleştirme kısmını tıklayalım. Tıkladıktan bir tanesini tıklıyorum. Burada hemen karşınıza örnek bir, örnek iki, örnek üç. Size örnek olsun diye farklı farklı uygulamalar var. Hepsini tıkladığınız zaman bu karşınıza gelecek. Örnek bir, örnek iki, örnek. Bunlar zaten size bir hem fikir oluşsun ve tablonun karşısında nasıl çıkacağınızı göstermek amacıyla e, oluşturulmuş. Yeni uygulama oluşturmak için de biz arkadaşlar geliyoruz buraya yeni uygulamaya. Uygulamanın başlığını yazıyoruz, açıklama metnini yazıyoruz. Dediğim gibi buradaki bilgileri düzenli şekilde girdikten sonra aşağıya tamamlama kısmı var. Tamamlama kısmına geliyoruz. Ön izlemeyi. Burayı biraz hızlı geçtim çünkü videom biraz uzun oluyor. Uzun olunca sıkıcı hale geliyor. Biz de daha fazla sıkıcı hale getirmemek için burada hızlı geçtim. Oluşturduktan sonra uygulamaya baktım. Burada bir hata var. Hata varsa yeniden düzenleme, hata yoksa uygulamayı kaydediyorum. Uygulamayı kaydettikten sonra uygulamaların kısmına kaydedilmesi tamamlandı diyor. Ben bu uygulamalarıma geliyorum. Ee, baş, buradaki buluyorum. Bulduktan sonra dediğim gibi aşağı doğru biraz daha indiğim zaman burada linkler var. İnternet linki, tam ekran linki ve embed linki. Hangi linki kullanacaksam buradan kopyalıyorum. Ve bu kopyaladığım linki öğrencilerime veya halka açık bir şekilde Instagram'dan, Face'ten veya Twitter adresine paylaşarak e, kimlerin oynamasını istiyorsak burada ulaştırmış oluyoruz. Learning Apps uygulaması böyle değerli öğretmenlerim. Umarım keyifli bir video olmuştur. Bu videodan sonra eminim ki sizler de bu alanda uygulama oluşturacağınıza inanıyorum. Ee, bizi takip etmeye devam edin. My Home is My School eTwinning projesi kapsamındaki videolarımızı devam edecek. Ee, teşekkür ederim tekrar beni dinlediğiniz için. Hayırlı günler.